Sevgili Linux kullanıcıları. Şimdi Linux platformunda yapılabilecek çok şey var diyorum ve iddia ediyorum. Bu konuya bir örnekle başlayayım ve sadece bu örnek üzerinden gidiyorum ve videoyu bu şekilde anlatacağım. Herkes dronları bilir. Dronların bir uçuş kartı bulunuyor. Genelde yarış dronlarında çok kullanıyorlar bunu. Ve bu uçuş kartını bilgisayara bağlayıp programlamak gerekiyor. Aynı zamanda drone uçarken bu programlama üzerinden uçuşu gerçekleştiriyor. Bayağı teknik bilgiye sahip olmak gerekiyor. Ama güzel bir özellik, yazılım açık kaynak kodlu ve platform bağımsız olmasından dolayı Linux üzerinde de kullanılabiliyor. Böyle bir özelliği var. Fakat benim bir drone'um olmadığı için deneme fırsatım olmadı ama öyle bir drone'la alakam olduğu takdirde illaki bu işi yapacağım. Yazılım Betafight. Betafight aslında bu dronların üzerindeki uçuş kartının çipini programlamaya yarayan bir yazılım. Şu anda bir çip bağlı olmadığı için burada connect olamıyor. Buradan mesela kart seçin diyor, uçuş kartı. <coughs> Buradan ne yapmak gerekiyorsak, hangi kartı kullanıyorsak drone'umuzda onu seçip ona göre gerekli işlemleri yapabiliyoruz. Peki bu yazılımı nasıl kuracağız? Bu yazılımın Debian paketi var. Hemen buradan göstereyim. Windows platformunda kurulum yapılabilecekler. Akabinde işte uçuş kartının ne olduğunu görüyoruz. Bu kartın nasıl programlandığına varana kadar her türlü görsel anlatılmış. Geldik. Platform Specific Linux demiş. Genelde Debian üzerinden kurulum yapıldığı için A P T komutları üzerinden gidiliyor. Gerekli yazılımlar kurulabiliyor. İndiriyorsunuz. Gene paketi kuruyorsunuz. Ve akabinde Betafight uygulamanız buradaki yönergeleri harfiyen uyguladığınızda bilgisayarınızda kurulum olarak hazır oluyor. Buradan diğerden değil, hemen donatılardan bakalım. Evet, Betafight. Betafight Flight Control System. Bu tür kontrol ünitelerini programlamaya yarayan bir konfigüratör, yani konfigüre etmeye yarayan bir yazılım.
Burada şöyle bir görsel göstereyim. Gördüğünüz gibi drone'umuzun işte üç boyutlu olaraktan X, Y, Z konfigürasyonu, uçuş simülasyonu vesaire bu tür her şeyi yapabildiğimiz bir yazılım. Betafight böyle bir şey. Eğer drone kullanıyorsanız ve bu tür uçuş kartları olan bir drone'unuz varsa, programlamak istiyorsanız, özellikle yarış dronları için konuşuyorum. Saatte yüz seksen kilometre hıza çıkan yarış dronları için daha fazlası. Bu yazılımı kullanabilirsiniz. Facebook grubu sayfası, her şeyi var. Wikisi vesaire, dokümantasyon kodları. Aklınızda olsun dedim ve anlatıyorum ve biliyorum ki Linux platformunda yapılacakların sınırı yok. Windows'tan daha fazlasını yaparsınız. İyi günler sevgili Linux kullanıcıları.